Kanka bana bildiğim bir kadın doğum doktorunun telefonunu verir misin?
Seç beğen git.
Allah cezanı vermesin. Pis zampara.
Ha estağfurullah hocam. Bu konuda İbrahim Tatlıses bile senin eline su dökemez.
Tamam, bana bak, bu iş ikimizin arasında kalacak, tamam mı?
Aa, ayıpsın kanka.
Bravo Mazhar abi. Ajansımızın gururusun sen.
Ne diyorsun oğlum sen?
Bir günde işi bitirmişsin abi.
Hani ikimizin arasında kalacak ha?
Ben bir şey demedim. Demedim ben. Ben bir şey demedim.
Mazharcığım be, şu işin sırrını bana da öğretsene.
Hadi hadi.
Peki çocuğunun adını ne koyacaksın Mazharcığım? 17. Mahmut mu?
Ben kimseye bir şey söylemedim kanka. Tahmin etmişler. Nereye gidiyorsun? Beni beklesene.
Erkeklerin girmesinin yasak olduğu yere.
Mazhar'a görünmeyeyim şimdi. Utanır utanır neme lazım. <laughs> Aman ne güzel bir kadın olmuş. Aynı Nükhet Duru.
Ay ay bu doktor çok iyi bir doktormuş. Böyle pırt diye doğurtturuveriyormuş. Ben tavsiye üzerine geldim ya siz?
Aslında ben mecburiyetten geldim.
Görüntü iyi de seste problem var.
Yani hamilelik benim biraz sesimi bozdu da. Sesim bazen kalın çıkıyor. Ya.
Şimdi işte ses de oldu.
Buyurun hanımefendi, sıra sizde.
Ay, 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 ay geliyorum hayatım, geliyorum. Tamam geldim. Ay.
Ben de geliyorum. Bu eğlence kaçmaz.
Siz hamile falan değilsiniz hanımefendi.
Ah, ciddi mi söylüyorsunuz? Çok güzel.
Ciddi valla. Yalanım varsa Allah belamı versin.
Hipokrat yemini dedikleri demek buymuş ha?
Ay doktor iyice baktınız değil mi? Emin misiniz?
Eminim. Buyurun bir daha bakalım.
Bakalım.
Ah, ama nasıl olur? Az önce hamile değildiniz. Çok garip.
Allah kahretsin, bir an hamile değilim diye sevinmiştim.
Pardon, ne dediniz?
Aa, hamileyim diye çok sevindim dedim. Kocam hamile değilsen eve sakın gelme dedi.
Evet öyle dedim. Sıkıysa gel.
Çok oynak bir bebek bu galiba. Baksanıza ultrasonda bile rahat durmuyor. Bir görünüp bir kayboluyor.
Ay.
Kimin bebeği? Annesine çekmiş. Annesi de bir görünüp bir kaybolmayı çok sever.
Oha! Bu kadar da olmaz ki ya.
Eyvah! Müfit burada. Ne yapacağım şimdi ben? Ruhsar? Oh.
Aman da aman. Bebeğimize neler neler alırmış.
Ruhsar, Müfit yukarıda. Beni böyle görmemeli. Ne olur bir şeyler yap.
Ne yapmamı istersin kocacığım? Seni hamile bıraktım ya. Daha ne yapayım?
Ruhsar, şakanın sırası değil. Ne olur çabuk ol biraz.
Peki tamam. Senin için bir şeyler daha yapabilirim. Hadi gitmem lazım şimdi. Sonra görüşürüz.
Ah, aman, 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 aman.
Kanka!
Ah, ne?
Ne iş oğlum bunlar?
Neler?
Elindekiler, elindekiler.
Ha, bunlar mı?
He.
Bunlar şey, süs olsun diye aldım bunları. Evin dekorasyonunu değiştireceğim de onun için aldım. Hadi görüşürüz, görüşürüz komşucuğum.
Dur sana yardım edeyim ben lan.
Hadi, gerekmez Ülker Hanım kılıklarım. Gerekmez, hadi görüşürüz.
Tamam, hadi görüşürüz kanka. Kimi hamile bıraktın?
Hiç kimseyi hamile bırakmadım.
Ya yeme beni. Birini hamile bıraktığını biliyorum ama kimi hamile bıraktığını bilmiyorum. Ulan yoksa o salak kız. Yani evleneceğin kız mı? Hı?
Tamam, tamam Müfit. Sana her şeyi açıklayacağım.
Ha şöyle be kanka hadi.
Hamile olan bir kız değil. Ben hamileyim.
Ne? <laughs> Ulan pes doğrusu ha. Kızın adını vermemek için ne yalanlar uyduruyorsun be oğlum.
Biliyorum, inanmak çok zor ama gerçek bu. Ben hamileyim.
<laughs> Ya git işine be oğlum. Ulan bal gibi bira göbeği bu.
Ah, ah, ah.
<laughs> Ulan Mazhar, yani hiç güleceğim yok daha. Ne adamsın yani. Açıkça söylemek istemiyorum desene. <laughs> Hamileymiş. Ulan sen beni iyice şapşal sandın galiba.
300 mü? 300 mü? Ne yapalım? Başa gelen çekilir. Tabii ki böyle bir şeye hiç kimse inanmayacak. Ay canım ya. Tekmeleme, tekmeleme. Küçük sergen. Futbolcu mu olacaksın sen? Ah, kapı. Kapı. Bu kapı susmaz zaten. Oh. Evet. Aa.
<laughs> Beni çağırmıştın, geldim.
Gel, hoş geldin Reyhancığım, gel. Gel şöyle.
Herhalde yine bana bir şey söyleyeceksin değil mi?
Evet, şimdi beni çok iyi dinle. Şimdi önce şunu al. Reyhancığım, senin evlenmesine evleneceğim ama senden bir şey istiyorum. Hamile kalmış numarası yapacaksın.
Aa, niye numara yapayım ki? Ailem beni sana zaten bayıla bayıla verir.
Biliyorum, biliyorum ama onun için değil.
Peki ne için?
Çünkü çocuğu ben doğuracağım.
Aa, olur mu canım? Çocuk doğurmak kadının görevidir. Eğer doğurulması gereken bir çocuk varsa ben doğururum, merak etme.
Olmaz, olmaz, olmaz. Bu görevi kesinlikle ben üzerime alıyorum. Gel canım şöyle.
Ay anlıyorum. Ben yorulmayayım diye söylüyorsun değil mi Mazhar? Canım benim. Beni düşündüğün için çok teşekkür ederim ama doğurma işlerini ben yapabilirim.
Ama benim doğurmam gerekiyor Reyhan.
Aa, bir dakika bir dakika, sen nasıl doğurabiliyorsun ki?
Anlayacağını bilsem anlatırım da.
Ay canım, ne var bunda? Anlarım tabii.
Sen benimle evlenmek istiyorsun değil mi?
Evet.
O zaman ben ne dersem onu yap. Gerisine de karışma. Tamam mı? Hı?
Tamam ama bir şartım var. İkinci çocuğu da ben doğuracağım, tamam mı?
Tamam Reyhancığım, tamam, şu ilk çocuğu hayırlısıyla ben doğurayım da sen ondan sonra kaç tane istersen doğur. Doğur doğurabildiğin kadar. Işığı gören gelsin. Nasıl olur kardeşim? Hiç turfanda eriğin de mi yok? Karpuz? Keleğine bile razıyım. Kelek karpuz bile o da mı yok? Allah'ım yok yok yok. Ne biçim manavsın sen ya? İnsan mahallesinde aşeren hamileleri düşünmez mi? Allah Allah. Salak şey. Sanki sadece lahana, kereviz, ıspanak bunları aşereceğim.
Ben geldim.
Ama ne iyi ettin. Şu halime bak. Muhtıra almış Mesut Yılmaz'dan beter ettin beni be.
Peki canım, tamam. Sana bu kadar şaka yeter. Artık gerçekleri açıklamanın zamanı geldi.
Ne gerçeği?
Mesela hamile olmadığın gerçeğinden başlamaya ne dersin?
Bebeğim? Bebeğimi ne yaptın? Geri ver çabuk, katil kadın.
Sen zaten hiç hamile değildin ki.
Değil miydim? Peki o göbek?
Senin herhangi bir yerini şişirmek benim için çocuk oyuncağı. Nasıl? Yeni kafanı beğendin mi? Bahçelerde har har koca kafa Mazhar. İşte gördüğün gibi hiçbir sorunun kalmadı sevgilim.
<laughs> Olsun. Yine de evlenmek zorundayım.
Hiç de bile. O salak kızla evlenmek zorunda filan değilsin.
Ya annem ne olacak? Belki de çok yakında ölecek kadın. Ona bir torun göstermek gerekiyor.
Esas benim sana gerçekleri göstermem gerekiyor. Yürü annenlere gidiyoruz.
Ama nasıl? Ay, dur yapma. Yapma.
Yağmur yağar.
Kaç, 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 şemsiyeni aç, aç, aç. Akıyor seller, kıvranıyor beller. Ha babam de babam, çatlasın eller. Oo, rampi, rampi, rampi,
Hani annem çok hastaydı?
Ya. Onun hastalığına halk arasında oğlunu evlendirme hastalığı deniyor. Şuna bak, hiç ölecekmiş gibi bir hali var mı?
Ne ölmesi be? Bu hepimizi gömer.
Oh, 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 oh.
Ay anne, bu seferki numaramız çok iyi tuttu vallahi.
<laughs>
Abim Reyhan'a resmen evlenme teklif etmiş. Oh!
Kızım bizim yalnız soyumuz değil, zekamız da padişah soyuna dayanıyor.
Tabii ki Deli İbrahim hariç. <laughs> Mazhar evleniyor, Mazhar evleniyor, Mazhar evleniyor.
Ay anne biraz yavaş, numaradan derken gerçekten ölüp gideceksin.
Oo! <laughs> Sen bana baksana. Bende hiç ölecek göz var mı kızım?
Sen haklıymışsın hayatım.
Sevgilim, sana yaptıkları bunca eziyet için onlara hoş bir şaka yapmamı ister misin?
Yapabilirsin ruhum. Hiçbir sakıncası yok.
Hadi artık evimize gidelim kocacığım.
Gidelim ruhum, gidelim, gidelim.
Hadi öğrettiğim gibi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El